Aa Cevahir bak bak şuraya bak. Bayramda üç günlük tatil kişi başı üç yüz elli Y T L'ymiş.
Kişi başı derken?
Yani bir kişi üç yüz elli Y T L. Hem de her bir şey de dahil.
Her bir şey derken?
Ya ne yesen ne içsen hepsi o paranın içinde. Hem de bütün bayram boyunca.
Bayram derken?
Aman.
Kolay gelsin. Ne bu? Niye işaretlediniz bu ilanları?
Ee, şey babacığım. Ee...
Bence de şey...
Bayram tatili için gidecek otel bakıyorlardı değil mi teyze? Bizi de götüreceklermiş.
Ne tatili? Bayramda tatile mi çıkılır?
Baba niye öyle diyorsun? Bayramda kimsecikler kalmıyor ki burada. Bütün şehir boşalıyor. Misal bu sene Bodrum yıkılıyor diyorlar. Aa!
Kehribar! Bayram bu bayram, tatil değil.
Ya baba niye öyle diyorsun ki? Bize bayramda kim geliyor ki Allah aşkına? Öyle sap sap oturuyoruz.
Hiç. Gelmiyor.
O eskidendi. Bu sene geliyor efendim.
Geliyor derken?
Şükran geliyor, Şükran.
Aa!
Yola çıktı bile.
Şükran derken?